Merhaba arkadaşlar. Bugün çiçeklerimle birazcık öyle bir gezinti yapalım. Bak. Çiçek odamı az da olsa size göstereceğim. Bu biraz katmerli açış. Bu hatunum açmasa da olur. Açışı sayfamda var aslında. Çok güzel açıyor. Burada mor güzelim var. Gül gibi açıyor. Çoğu tomurcukta inşallah. Bu rimmam. Bu rimma anaç olarak satışta. Birine söz verdim bakalım. Hafta içinde dönecek. Almazsa isteyen olursa dönebilir bana. Siyah menekşem. Bütün hepsi tomurcukta maşallah. Bu 2021 yeni tür. Hem Picasso hem farklı. Çok değişik gül, kocaman güller bakın. Öyle. Bu arada kaydet, beğeni, yorum ve abone olmanızı rica ediyorum sizlerden. Şöyle. Bu da farklı bir şey. Favorilerimden. Açışına bir bakın şunu. Çok güzel. Çok muhteşem. Bu kız benekli. Benekleri tam belirgin olmasa da şöyle bir bakın. Bu benekli. Lemazzante. Kıvır kıvır. Tam rengini almadı. Kırmızı aslında da böyle renk alıyor. Sonra kırmızıya dönüşüyor. Şöyle gidelim inşallah. Bu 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 bu. Yine bir bakın. Maşallah. Beğenin, kaydedin. Desteklerinizi rica ediyorum şöyle. İnsanları birbirine destek vermesi her şeyden daha güzeldir. Bu böyle bordomsu bir renk. Leskinkam. Gençleştirme yapılacak. Alt yapraklarını aldım. Toprağımın gelmesini bekliyorum. Ondan sonra çiçeklerini koparıp gençleştirme yapacağız inşallah. Şöyle. Bu da tek bir tane anaç satılık bundan da. Hayran olduğum renklerden biri. Şöyle bir bakın ya. Telefon yansıtması değil. Direkt kendi rengi arkadaşlar. O kadar güzel ki, o kadar hem büyük güllü göz doyuruyor. Hem yaprakları büyük hem o kadar diri maşallah. Şöyle şunun rengi. Burada bir farklı trelim var. Mor. Güllü. Bu var. Burada minyatür menekşem var bir tane. Şöyle minyatürümüz var. Tamam, şöyle belli olduk.
Bunun videosunu atmıştım bugün ama çok güzel, muhteşem bir renk. Bayıldım ben buna. Bu da öyle tam rengini almadı ama alıyor yavaş yavaş. Burada hem bu ton oldu hem bu ton oldu. Şuna bir bakın ya. Bu da tam rengi olduğunda daha da güzel olacak. Bu hatunumuz zaten biliyorsunuzdur. Avdinozor. Kocaman çiçekli bu. Şöyle bir bakın. Bu da beneklim. Renkler yavaş yavaş geliyor. Şuna bir bakın ya. Maşallah diyelim bu arada. Size bir sürpriz. Tohum kesemiz. <laughs> Ay burada bir tohum kesemiz daha var. Şu var. Boncuk kızım benim. Hepsi burada. Şurada da farklı bir ton var. Kenarları koyu, ortası biraz daha mor gibi. Kenarları koyu bordo gibi. Değişik bir rengi. Şu an gördüğünüz, eğer tam net çıkarsa inşallah, gördüğünüz renk kendi rengi. Çok farklı bir mor. Burada da geliyor. Küçük bir hanımefendi geliyor. Bunun da yaprak güzelliği çok güzel. İşte böyle kısa bir tur yaptık şöyle. Şöyle uzaktan bile görün. Yalnız bunu gördükten sonra bir maşallahınızı alırım yorum bölümüne. Şöyle. Raf yetmiyor artık. Hepsi iç içe. Aşağıda bazı fidelerim var. Satışta olacak inşallah. Burada 2021 yeni türlerim var. Şöyle bakalım. Bu oda. Şöyle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni izleyen arkadaşlar, yeni gelen veya yeni gelecek arkadaşlar lütfen beğenin, kaydedin ve yorum yapın. Abone olmayı da lütfen unutmayın. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Destek verirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.